Demirspor düşmüş, Adana Spor yerlerde sürünüyor. Yani sadece sporda falan da değil, kentin işte sanayide bir gerileme, işsizlik noktasında almış başını gidiyor. Kent lidersiz, iradesiz, yerel iradesi olmayan, sahipsiz bir noktada duruyordu. Şimdi buradan baktığında bunu sen çok seslendiren, bunun arkasında duran, bunu kamuoyuyla paylaşan bir isimsin aynı zamanda. Milletvekili oldun. Milletvekillerini de bu sahipsizlik noktasında, çapsızlıkta falan da şey yapıyorsun, suçluyorsun. Milletvekili, şimdi siz milletvekilisiniz, sen milletvekilisin. Bu noktadaki şeyin ne olacak? Yani pozisyon almayı düşünüyor musun? Bu sahipsiz Adana'nın sesi olmayı, sahibi olmayı, bir sahipli Adana haline getirmeyi nasıl başarabiliriz? Önce buradan bakalım, bir konuşalım.
Evet, önce buradan <coughs> önce bir durum tespiti yapmak gerekiyor.
Evet, bir durum tespiti yapalım. Evet.
1980'den sonra Adana'da siyasi iktidar erkini ele geçirenler kent yönetiminde ve Ankara siyasetinde, siyasi partilerde belediye başkanı olan, milletvekili olan, parti üst yöneticisi olan, il başkanı olan kim varsa, istisnalar kaideyi bozmuyor elbette. Toplumun eleğinden, toplumun kendi yetiştirdiği, içinden çıkan değerlerden oluşmadı. Bunu çok iddiayla söylüyorum. Şimdiye kadar da sen de dediğin gibi hep söyledim. Şimdi bunun nedenlerinin, temel nedenlerinden bir tanesi Adana'da şimdi 4. Kuvvet programını yapıyorsun, gazetecilik yapıyorsun, bir televizyon programında konuşuyoruz. Bunun temel nedenlerinden bir tanesi medyadır. Gazetecilerdir. Biz gazetecileriz. Şimdi medya toplumun eleğidir. Eleği olması gerekiyor. Değer üreten, siyaset üreten, toplumun sorunlarına çözüm üreten, sorunlarını doğru tespit eden, bunları kamuoyuyla paylaşan, kamuoyunda bir güç üreten, bir etki tepki yaratacak şekilde bunu koyan ve toplumun içerisinden de bu sorunların çözüm iradesini taşıyabilecek o yetkinliğe ulaşmış bireyleri kent yönetimine ve ülke yönetimine taşımaktır, elemektir. Şimdi biz Adana'da önce çuvaldız kendimize, gazeteciler, biz gazeteciler, televizyoncular, radyocular işimizi iyi yapamadık. İşimizi layıkıyla yapamadık. Toplumun temel taleplerinin çözüm iradesini ortaya koyacak siyasetçileri, bürokratları, iş adamlarını, sanayicileri, esnafı ön plana çıkarıp toplumda değer üreten insanları ön plana çıkartmak yerine bir takım herkesin bildiği gibi Adana bu konuda kokuşmuştur.
çirkinleşmiştir, çirkef olmuştur. Bir takım başka saiklerle hak etmeyen insanları toplumun önüne bir değer olarak sunduk. Ve bu şehir son 30 yıldan bu yana bu şehri yönetenler, bu şehri Ankara'da teslim edenler, temsil edenler Adana'nın sorunlarına ne çözüm üretebildiler ne de ürettikleri çözümler çağın, gelişen teknolojinin ve gelişen standartların, konjonktüre uygun oldu. Olmadı. Şimdi Adana'da Türkiye değişiyor, dünya değişiyor ama Adana 30 yıldan beri hep dünü yaşadı. Hep düne dönük değerler üretti. Bu şehirde çok değerli bireyler var, çok değerli iş adamları var, çok değerli sanatçılar var. Milyon dolar vergi ödeyen başarılı iş adamları var. Teknolojiyi geliştirmiş, yurt dışına ihracat yapıyor. Ama Adana'da kenti yönetenler aynı kalibrede, aynı vasıfta, aynı çapta insanlar olmadığı için Adana bir taraftan dünya ile iletişimini kurmuş, dünyaya açılmış bir kent iken öbür tarafta kenti yönetenler, şehri yönetenler tarafından sığ bir anlayışa yönetildiler. Şimdi siyaseti, ticareti, medyayı, kültürü, sanatı bir bütünlüklü olarak ele alıp bu toplumun önünde açıkça, dürüstçe tartışıp eksiklerimizi, gediklerimizi görebilecek ve bütün bunları da aşabilecek bir ortak irade geliştirmemiz gerekiyor. Ortak felsefe, ortak dil, ortak mantık geliştirmemiz gerekiyor. Adana hep tek sesli yönetildi. Adana hep belli bir perspektiften bakıldı ve sığ bir suda birbirimizi boğmakla meşgul olduk. Bu dönemin kapanması gerekiyor. Şimdi ben siyaseti de bu temelde yapacağım. Adana'da beni Cumhuriyet Halk Partisi listesinden Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verenler seçti. Ama bu toplumun çok büyük bir bölümü en az bizim iki katımız daha başka partilere oy veren seçmenlerden, yurttaşlardan oluşuyor. Onlar da sonuç itibariyle Nedim? Bu şehrin sokaklarında, bu şehrin caddelerinde, bu şehrin mahallelerinde yaşıyorlar. Bu şehirde işsizliği yaşıyorlar. Bu şehirde para kazanıyorlar. Bu şehirde kazandıklarıyla tatile gidiyorlar. Biz bu şehri algısı açık, dünyaya açık, bu şehirde birlikte yaşama iradesini ortaya koyanların aynı zamanda birlikte başarma gücünü de gösterebilecekleri.
Turgay, bu noktada bir girdi yapmak istiyorum. Yani konuyu daha biraz derinleştirme açısından. Şimdi olumsuzluklar ortada. Yani kentin iyi yönetilemediği, iyi yönetilen bir kent böyle olmaz. Yani sokakta %100'ü belki de, yani araştırma yapsak şu anda %100'ü iyi yönetilmiyor der toplumun. Çünkü içinde bulunduğu durum.